İyilik yapan şahıslara yardımcı olmak. Şimdi görüyoruz. Arkadaşlarınız sohbet yapıyorlar, bir taraftan nasihat ediyorlar, bir taraftan tövbeye davet ediyorlar. Onlara yardımcı olursanız siz de Ebu Bekir Sıddık'ın dediğine göre Allah'ın yanındaki seçilmiş kullardan olacaksınız. Ama bazı duyuyorum, engel oluyorlar birbirlerine. Auzubillah. Tam tersi. Birisi sohbet yapıyor, hizmet yapıyor, İslam dini için ruhunu fida ediyor. Bazı da kendi nefsine uyuyorlar, birbirine engel oluyorlar. Onlar işte tam bunun tersidir. Allah'ın gadabı onda vardır. Ama ona yardımcı olursa Allahu Zülcelal ona sevecek. Allah'ın yanındaki seçilmiş kullardandır. Bütün kulların içinde seçilmiş kullardır.